Dostlar selamlar. Burak Karaoğlu YouTube kanalındasınız. Bugün sizlerle farklı bir kutu açılışı yapacağım. Ee, uzun süredir bir cam silme robotu almayı düşünüyorduk. Fakat böyle bilindik markalardan, yani böyle Haputi, Kuputi gibi tuhaf tuhaf markalar vardı genelde. Xiaomi'nin böyle bir robot olduğunu biliyordum. Fakat Xiaomi'ninki de farklı markalarla satılan farklı ürünlerdi. Bugün bir Xiaomi mağazasına gittim ve orada bunu gördüm. smartmi CleanBot Window Cleaner Robot diye geçiyor. E, bu piyasaya çıkalı iki gün olmuş. Piyasaya çıkalı iki gün. Belki siz bu videoyu izlediğinizde dört beş gün olmuş olacak. Fakat henüz daha yeni, çok yeni çıktı. İnternette herhangi bir satışı bulunmuyor. Oradaki satış temsilcisi e, mağazaya gelişten iki üç hafta sonra internete düştüğünü söyledi. Yani herhangi bir şekilde internette satılmayan bir şey aldım bugün. E, birazdan sizlerle kutu açılışını yapacağız. Daha sonra da sizlere bunun çalışmasını göstereceğim. Hadi o zaman açalım. Evet, kutumuzu hemen açıyoruz. Evet, bir kullanım kılavuzu çıktı. Bunu mutlaka inceleyeceğiz. Burada dikkate alınması gereken şeyler varsa zaten sizlere bunu kullanırken çektiğimiz videoda anlatıyor oluruz. Bunu atalım. Şunu açalım önce. Burada neler var? Evet, burada tüm yedek parçaları var. Bunu şöyle almamız gerekiyor. Evet. Ve robotumuz burada. Başka da bir şey yok içinde. Önce yedek parçalar açacağım. İçinde e, dört çarpı ikiden sekiz tane e, şöyle yedek bez olduğunu söylediler. Bakıyorum, dört tane burada var. E, bir adaptörü burada. Sanırım içine e, sıvıyı koymak için böyle bir şey var. Üçgen ağızlık var. Şu şekilde içine koyulacak. E, kumandası ve iki tane pil koymuşlar yanına. Evet, bu nedir? Bakıyorum, evet, bu da galiba güvenlik bandı ve diğer büyük adaptörleri. Evet. Evet, hayır. Evet, bu tuhaf bir adaptörü var. Bakalım ne olacak bu. Tuhaf gerçekten. Bunu buna takacağız. Bu da galiba onun ucuna girecek. Çok zekiyim değil mi? <laughs> Bunu da atalım. Evet, böyle bir adaptörü var.
Şimdi robotumuza gelelim dostlar. Altından iki tane böyle, sanırım bunu bir yere koymak için şöyle yuvarlaklar çıktı diye düşünüyorum. Evet, açıyoruz şimdi kutumuzu. Evet, bunun şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Şu güvenlik bandı. Yani bunu e, şimdi yine e, yine çalıştırırkenki videoda göreceksiniz. Bu camların dışını temizlemek için kullanılan bir robot genellikle ve tabii aşağı düşme gibi olaylara karşı bir e, böyle bir güvenlik var. Şunu evin içine e, bir yere, evin içine bir yere bunu kilitliyorsunuz ve salıyorsunuz. Kendisi temizliyor. Elde olmayan bir duruma karşı iki sene garantisi olduğunu söyledi Xiaomi'deki yetkili. Bir de herhangi bir elektrik, şu an elektriğe bağlı bir şekilde camınızı silerken elektrik gittiğinde bu bir anda aşağı düşecektir diye düşünüyorsunuz. Hayır, düşmüyor. on beş dakikaya kadar da uyarı verip gel buraya beni al gibi bir komutla söylüyormuş ve kendini aldırıyormuş. Onun dışında basit, şunu az önce gördüğüm o tuhaf girişle beraber şuraya kenetleyeceğiz muhtemelen. Evet, böyle kenetleyerek takılıyor ve alet açılıyor. Evet, aletin çalışmasını ve açılmasını sizlere birazdan göstereceğim ama şöyle incelemek istiyorum bakın. Aşağıda iki tane dönen tabaka var. Tam, tam şuraya yerleşecek kadar. Bunların üzerini şöyle değiştirip istediğiniz gibi temiz kirli bunları yıkayıp kullanabiliyorsunuz. Camı siliyor. Ardından bunu, bunu çıkarıp buraya kuru bezi takıp tekrar camı kuruluyorsunuz. Aslında çok basit kullanması. Ya bunu duvara yapıştırıyorsunuz. Şuradaki düğmeye basıyorsunuz ve bu duvara oturuyor. Ondan sonrası da buradaki kumandayla hareket ettirme ya da otomatik modu var. Otomatik moduyla siz herhangi bir şekilde ona komut vermeden de bu e, tüm camı tarayıp komple her yerini bitirebiliyor. Artı sanırım şurada da bir su haznesi var. Bakın şuraya şuraya su koyuyorsunuz ve püskürterek e, bunu temizliyor. Burada da sanırım sensörleri var diye düşünüyorum. Işıkları ve sensörleri var. Aslında bu kadar kolay bir cihaz bu. Umarım sıkıntısız ve sorunsuz çalışıyordur. O zaman şimdi sizlerle bunun uygulamasına geçelim. Bunu nasıl kuracağız? Nasıl cam temizleyeceğiz? Hadi bakalım. Evet, smartmi Window Cleaner'ın kutu açılışını yaptık. Şimdi sizlerle cama bir e, uygulama yapacağız. Evet, şimdi e, kutuyu açtıktan sonra neler yaptık onu söyleyelim.
Ee, kutuyu açtık. Buradaki bezleri taktık. Ondan sonra fişe taktık.
Evet.
Burada e, bağlantımız var. Bağlantımızı yaptık. Şarjı doluyor. Turuncu yanıyor. Daha sonra buradaki halatı şu an bağlamaya gerek görmedik.
Evet.
Bağlayabilirsiniz isterseniz.
Balkonda olduğumuz için gerek yok ama olabilir.
Evet.
Cam temizlerken işe yarayacaktır.
E, cam temizleme suyu bu şekilde bir aparatla veriliyor.
Evet.
Şuradaki aparatın içine koyuyoruz. Şuradan şöyle koyuyoruz.
Okey. Şimdi camı bir uygulayalım bakalım, bakalım nasıl uygulanıyor.
Hı.
Onu dur böyle mi yapıştırıyor? Koyduk. Ne yapıyoruz koyduktan sonra?
Ee, iki saniye boyunca basıyoruz ve tutunmadan çekmiyoruz.
Ne yapıyor?
Daha sonra manuel bir şekilde yukarıya götürüyorum ben.
Bir de otomatik moda al.
Daha sonra da sağdan sola devam edecek şimdi.
Islak mı kuru mu şu an?
Şu an, şu an ıslak.
Islat ya. Islat gitsin aynen. Bak şu izler kalıyor. Şöyle bir şuradan gösterebilecek miyim bilmiyorum ama yuvarlak yuvarlak izler görünüyordur. Biraz iz kalıyor.
Çok kirli olduğu için de olabilir.
Muhtemelen. Herhangi bir iz yok.